Arkadaşlar merhabalar, ben inşaat mühendisi Harun Yay. Bir arsanız mı var? Ev yaptırmak istiyorsunuz. Peki imarlı bir arsa olacak bu da. Peki betonarme mi yoksa hafif çelik ev mi? Hadi gelin birlikte maliyet hesabına başlayalım. Arkadaşlar ikisi için de maliyetler eşit şekilde olan maliyetler var. Ne gibi maliyetler? Projeler, belediye ruhsatları tek tek açıklayacağım şimdi. Arkadaşlar projeler mimari, statik, elektrik, mekanik, E K B belgesi, akustik belgesi, zemin etüt raporu. Arkadaşlar bunlar minimum ve maksimum olarak size söyleyeceğim. Çünkü bunlar sizin anlaşmanıza göre farklılık gösterebilir. Arkadaşlar minimum yüz elli bin, maksimum yüz seksen bin lira. Tık tık. Bunları koyalım bir cebimize. Arkadaşlar belediye ruhsat, iskan ve kazı izinleri başvuruları var. Bu da ortalama yüz beş binde yüz otuz bin arası. Bunlar yine söylüyorum, belediyeden belediye fark ediyor. Arkadaşlar yapı denetim tutmuyoruz buna. Çünkü bizim yapacağımız şu anki birim maliyeti hesaplarımız yüz metrekare için yapıyoruz. yüz metre betonarme, yüz metre çelik ev için yapıyoruz. Yapı denetime tabi olmuyor bunlar. Çünkü yüz metre, iki yüz metrekare altında olduğu için fenni mesul tutmanız lazım. Fenni mesul de sizin tabi anlaşmanıza bağlı. Minimum yirmi bin ile otuz bin arası sizden ücret talep edebilir. Arkadaşlar bizim şantiye elektrik başvurusu, bir de şantiye su başvurusu var. Bunlar için de beş ile on arasında para gidiyor. Yani ayrı ayrı beş bin on bin arası. Bir de şantiye şefi tutmanız lazım. Bunu da aylık bazında anlaşabilirsiniz ya da şantiye şefi tutmanızı tavsiye ederim ama aylık bazında anlaşabilirsiniz. Bu da ortalama yetmiş beş bin ile yüz yirmi bin arasında. Yani maliyeti var. altı ayda sürse, bir yılda sürse ortalama yetmiş beş bin ile yüz bin arası gider. Arkadaşlar bizim kazı harfiyat değişiklik gösterebilir. Zemin, bizim çünkü zeminimize göre fazla kazabiliriz, eksik kazabiliriz. Bunlar da ortalama metreküpü dört yüz T L ile altı yüz T L arasında değişiyor. Arkadaşlar bizim S S K ücretlerimiz var. Bu da kırk bin ile elli bin arasında S S K ücretin. Arkadaşlar bir de aplikasyon ve plan kote için şey tutmanız lazım. Haritacı tutmanız gerekiyor. Haritacı da ortalama on beş bin ile yirmi bin arasında bir ücret talep edebilir. Arkadaşlar şimdi bu kadarını anlattım. Toplam olarak şöyle, şöyle bir kıvama geliyor. Maksimum tutar beş yüz doksan bin, minimum tutar da dört yüz otuz dokuz bin. Sadece daha iş, işe başlamadan bu paraları ödüyorsunuz. Gel gelelim betonarmenin kaba işlerine geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim betonarmede sizin zemininiz ne kadar sağlamsa aslında kullanacağımız donatı miktarı o kadar azalıyor. Zemin sağlamsa temel çeşitleriniz tekil temele dönebilir. Tekil temelde daha fazla, daha az, e, demir gider. Mesela atıyorum sürekli temelde de şimdi radye temel yapmak nerede? Tekil temel yapmak nerede? Arkadaşlar bu da zemininizin kuvvetli olmasına göre değişir. Ben şimdi size maksimum ve minimum olarak bu kaba işlerde neler var onları size şimdi açıklıyorum. Arkadaşlar grobetonla başlayalım.
Kaba işlerimizde grobetonla başlayalım. Grobeton metreküpü ortalama iki bin üç yüz ile iki bin dört yüz arasında değişiyor. Tabi sizin açacağınız temelin boyutuna göre dökeceğiniz miktar artıyor veya azalıyor. Minimum on beş metreküp, maksimum yirmi metreküp olarak hesapladım. Neden diyeceksiniz? Biz belki sürekli temel yapacaksınız. Belki ampartman mı yapmayacaksınız o eve. Ampartman yapmadığınızda bu grobeton miktarı daha da düşecek. O yüzden. Arkadaşlar membranımız var bizim. Bir, bir topu on metrekare yapıyor. Bu da ortalama paket olarak almamız gerekiyor. Yani burada da yirmi üç paket en az gerekiyor. Hani perdeye, perde kısmı var bizim, temel kısmı var. Bir de altını döşediğimiz var. Çift kat döşüyoruz altını. Bu da ortalama yirmi üç paket gidiyor. Paketin tanesi de üç yüz seksen ile dört yüz elli arasında. Bu da ortalama on bin lirayla sekiz bin lira arasında bir maliyeti var. Arkadaşlar e, membran işçiliğimize de ortalama on beş bin ile yirmi bin arası para istiyorlar. E, drenaj levhasına gelince kırk metrekare yapıyor bir tane drenaj levhası. Yani paket, paket şeklinde satılıyor. Bunda da bir paket alsanız yeterli. Bu bir paketi de ortalama iki bin lira, iki bin iki yüz civarı. X P S paketimiz için, şimdi biz X P S'i nerede kullanıyoruz? Ortalama şeylerde kullanıyoruz. Perdenin e, membranı korumak için kullanıyoruz. Üstüne de fondolin yani drenaj levhası dediğimiz o parçayı takıyoruz. X P S'i de bir pakete şöyle paket şeklinde satılıyor bunlar. beş nokta yetmiş altı metrekare yapıyor. Bu da paket şeklinde satıldığı için ortalama yirmi altı ile yirmi sekiz paket arası gider. yüz kırk yedi, yüz kırk yedi T L'ymiş paketin tanesi de. Bazı yerlerde yüz elli lira, bazı yerlerde yüz kırk yedi lira. Bu da ortalama dört bin, dört buçuk, üç buçuk arası bir para gidiyor. Arkadaşlar temel su basman hasırı ise altı veya yedi tane kullanıyoruz. Bu da ortalama dört, altı yüz elli lira tanesi. Ortalama tanesi altı yüz elli. Bu da dört buçuk ile üç buçuk arasında bir fiyat tekabül ediyor. Arkadaşlar siz şimdi e, perde yap, temeli yaptık, su basmanı yaptık. İçinin dolgusu var. İçinin dolgusu için kepçe çalıştırmanız gerekiyor. Kepçe de saatlik yani beş saat ve üç saat arasında doldurabilir bunu. O da saatlik bin iki yüz liradan altı bin beş yüz lirayla üç bin altı yüz lira arasında değişecek fiyatlar. Arkadaşlar su basman perdesinin içerisine mıcır koyarsanız, mıcır alt, ortalama yedi, altı yedi tırla kapatabilirsiniz. Bu da iki yüz otuz tonla iki yüz elli ton arasında bir şey tekabül, tekabül ediyor. sıfır otuz sekiz malzeme. Bunun da tonu dört yüz T L. Çarparsanız zaten doksan iki bin yüz bin T L eder. Yani bunu kimisi kendi çıkarttığı harfiyatı basıyor. Bu maliyete düşebilirsiniz. Kendi harfiyatınızı koyacaksanız. Arkadaşlar e, bizim betonumuz var. Betonumuz ortalama şuradan betonarme binalarda özellikle yüz elli dört metreküple yüz yirmi metreküp arası beton gidiyor yüz metrekare ev için. Bu da C otuzdur. C otuzun fiyatı da iki bin beş yüz ile iki bin altı yüz T L arası. Zaten en fazla tutan da bu. dört yüz ile üç yüz, üç yüz bin lira arası bir para tutuyor.
Beton numunesi aldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yapı denetime tabi olmadığı için yapı denetim yapmıyor bunu. Siz aldırıyorsunuz. otuz iki adetle yirmi adet arasında beton numunesi alıyorsunuz. Bunların da tanesi yüz doksan T L. Yani altı bin, altı bin ile üç bin sekiz yüz lira arasında bir para ödüyorsunuz. Arkadaşlar bizim te-, temelimiz, kullanacağımız donatı tamamıyla kullanacağımız temele bağlı olduğu için en az sekiz ton, en fazla da on üç ton demir gidiyor. Bu da ortalama şu anda fiyatı, güncel maliyet fiyatı yirmi, yirmi üç ile yirmi altı arasında değişiyor. Yani geçen ay yirmi üçtü, bu ay yirmi altı. Şu bu da iki yüz sekiz bin ile üç yüz bin arasında değişiyor. Tabii sizin tem yine söylüyorum, kullanacağınız temele göre değişiyor. Arkadaşlar on beş tonun altında bir nakliye bedeli olabilir, e, demirde. Çünkü bizim kullanacağımız demir maksimum on üç ton. E, on beş tonun altında da bir nakliye bedeli olacak. Bu da beş bin T L'den aşağı olmaz. Çünkü bir tır getirecek. Kalıp ve e, malzemeli işçilik fiyatı aldım birinden. E, bu da ortalama bizim binanın, gerçi kalıp değişiyor ama yine de bir maliyetini söyleyeyim size. altı yüz yirmi metrekare ile beş yüz metrekare arasında bizim kalıp işçiliğimiz değişiyor. Bu da şu anki güncel maliyetlerde iki yüz seksen T L ile üç yüz T L arasında, e, yani kalıp işçilik maliyeti var malzemeli. Bu da yüz seksen altı bin yüz kırk bin arasında bir para tutuyor. Arkadaşlar demir işçiliğimiz var. Ee, yine sekiz tonla on üç ton kullandık ya yukarıda. E bunun bir de demir işçiliği var. on tonla on beş, on, on bin ile on beş bin arasında değişiyor tonu. Bu da çarparsam yüz yirmi bin yüz otuz bin lira arası yapıyor. Çatı malzemeli işçilik cam yünü dahil bir fiyat ver dediler. Biz çatımızı yapacağız. Ya da siz çatı yapmazsanız onun yalıtımı var. O da ayrı bir para tutuyor. Ben onu söylemedim. Ben şu an çatı gibi düşünüyorum. Benim kendi yaptığım evi. Arkadaşlar bu da yüz seksen metrekare ile yüz elli metrekare arasında değişiyor. Yani siz saçak yapacaksınız çünkü bizim binamız tamam yüz metrekare neti var ama, e, saçağımız da var. Saçağımız nereden baksanız yetmiş beş santim en az saçak yapsanız yüz seksen metrekarenin üstüne bile çıkabilir. Ortalama bir şey konuştuğumuz için yüz elli metrekare ile yüz seksen metrekare arasında baz alıyoruz. Bu da, e, malzemeli ve işçilik cam yünü de dahil olmak üzere ortalama metrekaresi bin beş yüz bin altı yüz T L arası. Tabi bunların hiçbirinde K D V yok arkadaşlar. K D V'yi sonradan ekleyeceğim ben size. Gel gelelim ince işçiliklere. Arkadaşlar bizim ince işçiliklerimizde duvar işlerimiz var. Duvarda sizin yapacağınız gaz beton mu yapacaksınız, yoksa bips mi yapacaksınız, yoksa tuğla mı yapacaksınız? İşçiler, faaliyet, maliyetler çok değişiyor. Ama şöyle bir düşünürseniz maksimum ve minimum olarak bizim altı yüz elli T L ile beş yüz yirmi T L arasında değişiyor.
Bizim burada ortalama yüz altmış yedi metrekare duvarımız var. Duvarımızı biz maksimum tutar ve minimum tutar olarak söylersek yüz sekiz bin beş yüz seksen altı bin sekiz yüz lira tutuyor. Alçı işlerimiz var arkadaşlar bizim. Şimdi buradan sonra mekanik ve elektrik için ayrı söyleyeceğim. Çünkü onları biz malzemeli verdiğimi düşünüyorum. Malzemeli de ortalama şöyle düşünürsek yüzde maksimum yüz elli bin, şey maksimum yüz yetmiş bin, minimum yüz elli bin olarak veriyoruz. Elektrik ve mekanik işleri arkadaşlar. Ben o yüzden bunları katmıyorum. İnce işçiliklere onları katmıyorum. Onları malzemeli bir şekilde verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, alçı işlerine gelelim. üç yüz elli metrekare bizim burada alçımız var. Ortalama üç yüz ile üç yüz yirmi bin arasında veriyoruz işi, işçilikle. Bu da yüz on iki bin ile yüz beş bin arasında değişiyor. Şap işçiliğimiz e, yüz metrekare olduğu için iki yüz seksen ile üç yüz bin, üç yüz T L arasında değişiyor. Ortalama bu da otuz bin ile yirmi sekiz bin arasında oluyor. Biz bunların maliyetlerini tek tek arkadaşım yazacak size. Siz zaten orada tek tek toplayacak biz bunu en son aşamada. Seramik yapıştırıcısı var. yirmi beş otuz tane kullanılıyor ortalama. Bu da yüz elli ile iki yüz arasında değişiyor maliyeti. beş bin ile dört bin beş yüz arasında bir şeyiniz olacak seramik yapıştırıcınız. Seramik derz dolgusu ise bir tane yeterli. Bu da iki yüz elli T L tanesi. iki yüz elli lira. Seramik seksen iki metrekare. Bu da iki yüz elli ile üç yüz T L arasında değişiyor yine işçiliği. Yani yirmi dört bin altı yüz ile yirmi bin beş yüz arasında bir işçilik verebilirsiniz. Kaba sıvı ise metrekaremiz şu anda iki yüz on metrekare ve iki yüz metrekare arası değişiyor. Bunun da işçilik malzemeli fiyatı iki yüz otuz T L ile iki yüz elli T L arasında. Yani sizin burada kaba sıvı için ödeyeceğiniz ücret elli iki bin beş yüz kırk altı bin liradır arkadaşlar. Arkadaşlar dış cephe mantolama, yani taş yümü yaptığımı düşünüyorum ben. Metrekaresi ortalama yüz otuz beş metrekare. E, maliyeti ise malzemeli işçilik yedi yüz T L ile sekiz yüz elli T L arasında. Boya iç cephe e, metrekaresi üç yüz elli liradan, yani metrekaresi şu an üç yüz elli metrekare ile üç yüz otuz metrekare arasında değişiyor. Bu da e, iç cephe boya için yüz ile yüz, yüz yirmi T L arasında değişiyor. Bu da ortalama kırk iki bin lira ile otuz üç bin lira arası para tutuyor. Boya dış cephe ise iki yüz on ile iki yüz, iki yüz metrekare arasında değişiyor arkadaşlar. Bunun da işçilikli olarak veriyoruz. Yani malzemeli olarak veriyoruz. En az yüz yirmi T L'ye veriyoruz. Maksimum da yüz elli T L'ye veriyoruz. Bu da ortalama otuz bir bin beş yüz yirmi dört bin lira arası para tutuyor.
Bir adet çelik kapımız var. on ile on beş arası, on beş bin arası. Pencerelerimiz var. Pencerelerimiz de yani siz iyi kalitede bir pencere kullanırsanız elli bin. Kötü bir kalitede pencere kullanırsanız, yani, yani normal bir kalitede diyelim, kötü demeyelim, otuz yedi bin lira para tutuyor arkadaşlar. Amerikan kapılarımız var. yedi tane bizim kapımız var burada. Bunun da tanesi sizin yapacağınız işçilikli, güzel bir işçilikli olursa yani on üç bin lira tutuyor maksimum. Minimum da on bin lira tutuyor arkadaşlar. Yani mutfak dolaplarımız var. Burada metre tül hesabı yapılıyor. Metre tül olarak hesaplanır şeyler. E, mutfak dolapları. Altına ayrı metre tül, üstüne ayrı metre tül olarak yapıyoruz. Bu da ortalama yani sekiz metre tülle altı metre tül arasında değişir. Tabii siz daha da yaptırırsanız onlar da maliyeti arttırır. Daha fazla mesela dolap yerini, ankastre fırın yerini falan yaptırırsanız bunlar maliyet olarak size artar. Metre tülünü de iki yüz kırk T L ile dört yüz T L arasında değişiyor. Tabii sizin e, şey mi kullanacaksınız? Lake boya mı? M D F mi? M D F mi? Bunlar fiyatı bayağı bir değiştiriyor. Hatta burada ben fiyat, bu fiyatları yazdım ama bu değişkenlik gösterebilir yine. Çok fazla değişkenlik gösterir. Çünkü ustanın işçiliğiyle ben bir ustaya sordum. beş yüz lira fiyat verdi. Birine sordum altı yüz lira dedi. Birine sordum iki yüz elli lira ben yaparım dedi. Şimdi ben hangisine güveneyim? Ben de ortalama bir şeyler yazdım buraya arkadaşlar. Bu da yani iki, üç bin iki yüz ile yani bin dört yüz arasında değişiyor. Bizim metre tül olarak yaparsanız. Ama bizim genellikle sunta, ben en ucuz malzemeden kullanacağım. Suntözeri laminat kaplama yaptıracağım. Bunlar daha da uyguna geliyor. Uygun olsun isterseniz eğer. Bizim mermer tezgahımız var arkadaşlar. Bir de mermer denizliklerimiz var. Bunlar için de metre tül hesabı gidiyor. Metre tül de tezgahlarda ortalama e, tezgahlarımız beş bin iki yüz ile bin sekiz yüz arasında değişkenlik gösteriyor. Mermer kullanırsanız ayrı, granit kullanırsanız ayrı. Granitlerin de çeşitleri var. Yani Galaxy var. Yani birçok şey var, marka var. Kendiliğinden olanlar var. Bu tip şeyler var. Yani siz kendi seçim, seçiminize göre o maliyet artabilir, azalabilir. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar laminat parkemiz var. altmış beş metrekare gelir ortalama. Bu da dört yüz ile altı yüz elli T L arasında değişir. Yani kırk iki, kırk iki bin lirayla yirmi altı bin lira arasında bir laminat parke alabilirsiniz. Tabi daha da uygununu bulabilirsiniz. Kör kasa işlemlerimiz var. Kör kasa dediğimiz pencerelerin, pencerelerin kör kasaları. Ee, otuz, otuz iki metre tülle yirmi beş metre tül arasında, bu da yüz yirmi ile yüz yirmi T L ile yüz yirmi beş T L arasında değişiyor. Yani dört bin ile dört, üç bin T L arası bir para verirsiniz bir blok için. Arkadaşlar bahçe duvarı var. Bahçe duvarına ben girmeyeyim hiç. Çünkü e, bahçe duvarına girersek adamın on dönüm arazisi vardır. Daha fazla duvar kullanır. Hiç gerek yok. Biz trotuar işlemlerinden bahsedeyim biraz size. Buraya bahçe duvarı yazmışım ama bahçe duvarına hiç girmeyelim. Trotuar işlemleri için de elli bin ile yetmiş beş bin arasında para gider.
Arkadaşlar bizim mekanik işlerini daha önceden bahsettim zaten size. Şu an genel toplam tutar olarak maksimum tutarımız arkadaşlar üç milyon yüz yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş lira seksen üç kuruş. Minimum tutarımız ise iki milyon altı yüz kırk yedi bin beş yüz yedi lira on üç kuruş tutuyor. Arkadaşlar K D V'yi de eklersek buna, K D V de ortalama bir nokta yirmidir. bir nokta yirmi ile çarparsak üç milyon yedi yüz elli üç bin üç yüz yirmi beş lira tutuyor. Diğeri de üç milyon yüz yetmiş yedi bin lira para tutuyor. Evet. Şimdi her şeyi yaptık. Ben ne alacağım? Ben müteahhitim, ben ne alacağım? Biz de yüzde on ile yüzde on iki arasında para alıyoruz. Ortalama bu da üç yüz yetmiş beş bin lira para tutuyor. Yani size buradanın maliyeti arkadaşlar maksimum dört milyon yüz yirmi sekiz bin altı yüz elli yedi lira elli kuruş tutuyor. Minimum ise üç buçuk milyon para tutuyor. Hayırlı olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazın. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.